Merhaba, ben Serdar Başara. 15 Günde Japonca Yeterlilik Sınavı 4. Seviye Dil Bilgisi 4. Seviye dizimizin 13. günündeyiz. JLPT N4. Bugünkü dersin konusu Joken, yani şartlar. Şöyle olursa, böyle olursa gibi şart çekimleri. Kullandığımız kitap bu. İlk kalıp futsuke normal hali yani. Artı to gelince ne oluyor ona bakacağız. Notoki shizen ni naru, yani o olunca, o zaman anlamı var. Konomachi wa doğal olarak öyle olur anlamı var. Konomachi wa shigatsu ni naru to sakura ga totemo kirei ni sakimasu. Bu yer, bu belde, bu şehir. Konomachi wa shigatsu ni naru to, Nisan olunca, Nisan ayına gelince sakura ga sakura, kiraz çiçekleri totemo kirei ni sakimasu, çok güzel açar. Doğal bir şekilde oluyor yani. Koko matsugu ikuto migi ni ginko ga arimasu. Koko buradan dümdüz dosdoğru gidince, düz gidince matsugu ikuto migi ni sağda ginko ga arimasu. Banka var. Bankayı görürsün. Kono botan o bu düğmeyi, osanaito bu düğmeye basmazsan otsuri ga dete kimasen. Otsuri ga para üstü, para üstü gelmez, geri gelmez. Dete kimasen, çıkmaz oradan. Otomatlarda falan oluyor öyle. Düğmeye basmak gerekiyor para üstünü almak için. Ni wa hanashite no ishi ya irai wa batsu. Koko matsugu iku to migi ni magatte kudasai. Eğer kendi bir tavsiyesi varsa bu kalıp kullanılmıyor anlamına geliyor galiba. Koko matsugu iku to migi ni magatte kudasai. Batsu dediğine göre kullanılmıyor. Tara, ikinci kalıp tara olursa, bu şart yerine gelirse ashita ame ga futtara doko e mo dekakemasen. Ashita ame ga futtara, yarın yağmur yağarsa doko e mo dekakemasen, hiçbir yere çıkmam, gitmem. Samukattara mado o shimete mo ii desu yo. Samukattara eğer soğuksa, soğuk hissediyorsanız mado o shimete mo ii desu yo. Pencereyi kapatabilirsiniz.
Yani izin verme anlamında. Kanryou shitara mo aru. Bir şey biterse, bitince anlamında da geliyor diyor. Tanaka-san ga kitara otanjoubi omedetou to iimashou. Tanaka-san ga kitara. Tanaka-san gelirse iyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun diyelim. Bu birincide konuşanın düşüncesi yansıtılmıyordu. Burada yansıtabilirsiniz diyor. Kore o tsukaimashou diyor. Ittara, ikanakat. Fiilde ittara, ikimas fiili ittara, attara, ikanakattara, nakattara bu olumsuz hali. A sıfatlarında, i sıfatlarında pardon, yasukattara, yokattara, i olunca yoka, yoi'den yokattara diyor. Yasukattara ucuzsa, yasukunakattara ucuz değilse, himadattara bu na sıfatı, hima boş demek, boş zamanı olan demek. Himadattara boş zamanın varsa, himajanakattara boş zamanın yoksa, isimlerde de dattara geliyor. Amedattara yağmursa, amecanakattara yağmur yağmıyorsa. Üçüncü kalıp temo, demo. Kono toki tozen naru kekka ni naranai de. Bu şöyle olsa bile, yani doğal sonuca ulaşmayan bir durum hali. Örneklere bakarak çıkar. Okane ga nakutemo mainichi tanoshii desu. Okane ga nakutemo param olmasa bile her gün eğlenceli. Mainichi tanoshii desu. Yani burada doğal olan okane olunca daha eğlenceli olmasıdır. Parası olmayınca biraz sıkıntı çekmesidir. Ama bu cümle o doğal karşılanabilecek sonucun tersine okane ga nakutemo mainichi tanoshii desu. Param olmasa da her gün eğlenceli, zevkli, keyifli diyor. Kanji wa muzukashikute nankai kaitemo wasurete shimaimasu. Kanji çok zor olup nankai kaitemo kaç kere yazsam da wasurete shimaimasu. Unutuveriyor. Hemen unutuyorum. Kono jisho wa shigoto ni hitsuyou nanode takakutemo kaimasu. Kono jisho wa bu sözlük shigoto ni hitsuyou nanode işe gerekli olduğu için, iş için gerekli olduğundan takakutemo kaimasu. Pahalı olsa bile alacağım. Kutemo.
Bir sonraki kalıp futsuke ve noni. Wa hontou da ga hanashite no zannen na kimochi de fuman nado. Yani böyle olması doğru ama ne yazık ki şöyle olacak. Olsa bile. Ane imoto ni fuku o kashita no ni mada kaeshite kuremasen. Yani demek istiyor ki kız kardeşime elbisemi vermiştim ama geri vermiyor. Daha geri vermedi. Yani çok değerli bir elbisesi herhalde. Kaçtan onu çok rica edip lütfen bana ödünç verir misin demiştir. Kaçtan onu mada kaeshite kuremasen. Yani taksan arbaito o shite iru no ni okane ga arimasen. Taksan arbaito o shite iru no ni okane ga arimasen. Bunda ne kadar çok, o kadar çok rağmen diyelim buna. O kadar çok çalışmama rağmen param yok. Arbaito yarı zamanlı işte. O kadar çok part time çalışmama rağmen hala param yok. Noni de owaru koto mu aru. Ganbatte benkyou shita no ni. Bu noni ile de bitebiliyor. Ganbatte ben mesela sınavdan başarısız olduğu şeklinde bir sonuç çıktıysa bu şekilde ganbatte benkyou shita no ni. O kadar çalış, oysa ki o kadar çalışıp o kadar kendimi zorlayıp çalışmıştım. Oysa ki anlamı var. Bir sonraki kalıp futsuke baiwa durumunda. Normal fiilin normal hali ve durumunda. Toyu tokubetsu na toki böyle özel bir durumda böyle yapılacak. Örneklere bakalım. Passporto o nakushita baai wa sugu taishikan ni renraku shite kudasai. Pasaportunuzu kaybetmeniz durumunda hemen büyükelçiliğe haber verin. Passporto o nakushita baai wa sugu taishikan ni renraku shite kudasai. Renraku haber verme, bildirme, haber verin. Bağlantıya geçin. Nakusu kaybetmek. Karada no choushi ga warui baai wa yasundemo ii desu yo. Karada no choushi vücudunuzun durumu demek. Vücudunuzun durumu kötü olursa, kötü olması durumunda dinlenebilirsiniz. Hiç dinlenmeden belki çalışması gerekiyor. Jishoke sözlük hali take, naike, nai, na, na sıfatı isim gibi durumlarda kullanılıyor.
Evet. Ba kalıbı var. Aimas aeba. Bu da yaparsam edersem anlamı var. Buluşursak. İkimas ikeba gidersek. Arimas areba olursa var, o varsa orada olursa. Tabemas tabereba yerse. Mimas mireba. Kimas kureba. Shimas sureba. Okane ga areba Tokyo ni manshon o kaitai desu. Param olursa Tokyo'da daire almak istiyorum. Manşon. Ashita tenki ga yokereba ohanami ni ikimashou. Ashita yarın hava güzel olursa, tenki ga iyi, havanın güzel olması. Tenki ga yokereba. Yarın hava güzel olursa çiçekleri seyretmeye gidelim. Ohanami sakura açtığında gidilip piknik yapılıyor. Çiçek seyretme pikniği. Ohanami ni ikimashou. Olumsuzu nakereba. Taksan benkyou shinakereba kanji wa oboeraremasen. Çok çalışmazsan kanji ezberleyemezsin. Taksan benkyou shinakereba kanji wa oboeraremasen. Nara という言葉を聞いて相手にアドバイスや意思を伝える。Birinden duyunca eğer öyleyse şöyle yapman daha iyi olur gibi bir tavsiyede ya da düşüncesini bildirmede bulunmak. Nihongo no teksto o kaitai desu ga. Japonca kitap almak, Japonca ders kitabı almak istiyorum. Nihongo no teksto nara ekimae no honya ga ii desu yo. Japonca ders kitapları arıyorsanız ekimae no honya ga ii desu yo. İstasyonun önündeki kitapçıda bulabilirsiniz. Orası iyidir. O konuda çok kitap var demek istiyor. Tavsiyesini söylüyor. Örnek sorulara bakalım. Asa gohan o karada ni yokunai desu. Asa gohan o sabah kahvaltısını bir şey bir şey yapınca karada ni yokunai desu. Vücuda iyi değil. Yani yemezsiniz demek istiyor. Asa gohan o tabenakereba. Tabenai nara. Tabenai to. Tabenai to. Karada ni yokunai desu. Ima shigoto ga isogashii desu kara yasumi no hi hataraite imasu. Nano ni olabilir. Yasumi no hi made mo olabilir. Nano. Yasumi no hi demo.
Demo, yasumi no hi demo, yani tatil olsa bile çalışıyorum. Tatil günlerinde bile çalışıyorum. Koko ni okane o irete botan o osu to oishii kohi ga demasu olabilir. Detekimasu. Koko ni buraya para koyup düğmeye basarsanız güzel kahve, lezzetli kahve çıkar diyecek. Kohi ga detekimasu. Kinou no shiken wa dou deshita ka? Dünkü sınav nasıldı? Takusan zenzen dame deshita. Takusan çok bir şey olmasına rağmen, yani takusan benkyou shita no ni olabilir. Benkyou shita no ni çok çalışmama rağmen iyi değildi. <coughs> Pardon. Oishii keiki o tabetai desu ga lezzetli güzel pasta yemek istiyorum. Keiki pasta. Keiki nara olabilir. Keiki nara. Totemo ii mise o shitte imasu yo. Keiki nara. <coughs> Yani aradığın pastaysa çok iyi bir yer biliyorum. Bucho müdür. Bucho kochira no kopi no tsugi wa nani o shimashou ka? Bu fotokopi çektikten sonra ne yapayım diyor. Sore ga kyou wa kaette mo ii yo. Sore ga owatta nara. Owatta nara. Owaru to. Owattara. Bitince dönebilirsin bugün diyor. 167. sayfa. Cevaplarımız. 3, 2, 1, 4, 2, 3. 3, 2, 1, 4, 2, 3. Evet. Bugün de şartları öğrendik. Birinci kalıp to'ydu. Futsuke to. İkinci tara. Üçüncü temo. Takakutemo kaimasu gibi. Dördüncü rağmen anlamına gelen noni. Sonra bai bu durumda, özel bir durumda. Sadece fiil çekimiyle şart yapmak istiyorsak aeba, ba geliyordu. En sonunda nara. Eğer böyleyse şurada bulabilirsiniz gibi. Tavsiyede bulunacağı zaman kullanılıyor. Evet, 13. dersimizde şartları inceledik. İyi günler.